E, bu anlamda da e, elden gelen yapılmaya çalışılıyor.
Evet. Şimdi hocam başta tabii ki diş gıcırdatmasını duyurmuştum. Onun için hızlıca ona geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten bununla ilgili çok fazla soru var.
Evet.
Yani otuz üç kırk beş ile biten, seksen dört doksan bir ile biten izleyicilerimiz daha çok, şimdi hepsini saymayayım, biliyorlar kendilerini. Diyorlar ki e, diş gıcırdatma nedeni ne?
Hı hı.
Çünkü diyorlar çenemiz ağrıyor.
Evet.
Bunu bir sormak istiyorum. Diş gıcırdatmanın nedeni ne? Aynı zamanda bunun zararı ne?
Evet.
Ve çözümü ne?
Evet. Şimdi bakın, diş gıcırdatmasının sebebi topuğunuzda bir ağrı olur, vücudunuzda herhangi bir yerde ağrı olur veya dişinizde bir ağrı olur veya bir stres kaynağınız olur. Direkt dişe yansıtırsınız, çenenize yansıtırsınız, diş sıkması ve gıcırdatma olarak yansıtırsınız.
Aa. Aa, yansıyor yani.
Evet, tabii ki yansır ve o aşamada da en fazla da dişlere ve çeneye vurursunuz bu hasarı. Evet, bu an, bu aşamada diş sıkmasının ve gıcırdatmasının değişik şekillerde yansımaları oluyor.
Allah Allah.
Yansıma derken yani değişik şekillerde hasar verdiği yerde, bunlardan bir tanesi dişler, ikincisi diş etleri, üçüncüsü de çene eklemleri.
Tabii değil mi yani?
Sırayla bakın domino taşı etkisi, bir onu yıkıyor, ondan sonra diğerini yıkıyor, ondan sonra diğerini. Bu anlamda diş, diş gıcırdatma sırasında veya sıkma sırasında bir videomuz var aslında. Onu da bu anlamda pekişebilir.
Onu da alalım. Bu mu hocam? Evet.
Bakın evet, dişler birbirleriyle temasa geldi.
Hı.
Bu arada yılda üç yüz, bakın dişler sıkma gıcırdatma anında düzleşmeye başlıyor. Aşınma başlıyor aslında.
Hocam siz beş yüz kilo demiştiniz değil mi?
Durduralım burada. beş yüz kiloya kadar.
beş yüz kilonun böyle yani değirmen taşı gibi sürtündüğünü düşünemiyorum yani ya.
Aynen öyle. Bakın sürtünüyor. Bakın plaklar, taşlar artıyor.
Evet.
Dişlerde çatlaklar oluşuyor. Aşınmalar oluşuyor.
Evet.
Bakın çene kaslarında, çene eklemlerinde etkileri kulak ağrısına, göz ağrısına, baş ağrısı, sinüs ağrısına kadar vurabiliyor.
Burada atro, büyüme oluyor değil mi? Atrofi oluyor yani.
Kesinlikle. Kesinlikle atrofi oluyor. Kare yüz görünümüne geçiyor. Tombul yüz görünümüne geçiyor.
Evet.
E bakın dişler sıktıkça aşınma gerçekleşiyor ve dümdüz bir yüzey. Bu öğütemez. Biraz önce bahsettiniz ya, öğütme nasıl, kesme, koparma, öğütme.
Evet, evet, evet. Evet.
Bunlar yalnızca pres yapar, basar, ezer, ancak öğütmedir, damak tadının kalmasıdır.
Evet.
E, asla bunu başaramaz.
O zaman mide rahatsızlıkları, şunlar bunlar akabinde gelir.
Çok güzel. Midenin gastritini artırır.
Obezite belki.
Obezite, kabızlık, kalp iş yükünün artması, bu anlamda hani e, ömrünün yaşamını kısaltılmasını, yaşam kalitesinin azalmasına kadar giden süreç gelişir.
Kabızlık değil mi?
O nedenle bakın dişlerin aşındıktan sonra dümdüz yüzey oluyor ya, üstlerindeki kahverengi doku ne biliyor musunuz?
Tabii. Ay.
Dişin özü, özütü aslında. Bakın.
Aa, yani şey yapa yapa tıraşlana tıraşlana oraya kadar inmiş.
Evet, evet tabii ki.
Ay çok fena.
Bakın çatlamalar meydana geliyor. Diş etlerinde hastalıklar kıpkırmızıdır bu hastaların diş etleri.
Ay tekrar alalım onu, görüntüyü.
Evet.
Aa evet.
Tekrar alalım. Evet, o çok fenaydı.
Yani her gün deprem. Üç, bakın e, dikkat edin.
Burada duralım, evet, burada.
Bakın dikkat edin, çatlaklar oluşuyor. Dişin içindeki kırmızı yapısı dişin özü. O bölgeye ulaşıyor.
Neredeyse sinire gelecek yani.
Hassasiyet oluşuyor. Bu hastalarda bazen hassasiyet de oluşmuyor biliyor musunuz? Yapı o kadar böyle alışmış ki. Bu, bu bölgede hassasiyet bile oluyor, ağrı bile oluşmuyor hastaların. Ancak dümdüz bir doku ne yapıyor biliyor musunuz? Yüzün kısalmasına sebep oluyor. Hani yaşlanıyor, tombul yüz, yanak bölgesinde aşırılık, yüzü yan taraftan baktığınız zaman alt çene hafif öne doğru geliyor.
Ha, bir de böyle yaşlanıyor yani. Ay çok fena ya.
Bu, bu tür durumlarda dişlerin sıkmasının, gıcırdatmanın azaltılması, önlenmesi ve ondan sonra dişlerin eski pozisyonuna geri gelmesini istiyoruz.
E bir nasıl oluyor hocam?
Nasıl olacak? Peki şimdi bakın, bu bir aşılmış olan bir diş ya.
Nasıl olacak? Evet, tamam.
Bunların üstüne yapılacak ya kaplamalar ya anatomik dolgular dişlerin boyutlarının artışına ve o da yüz yüksekliğinin artışına sebep olacak.
Tamam ama yine onu da gıcırdatacak.
Gıcırdat, bakın bu gıcırdattığı kadar etkisi olmaz. Çünkü bu kadar yüklü kuvvet uygulayamaz.
Ha.
İstese de elbette sıkmanın, gıcırdatmanın önüne geçeceğiz. Ancak bir taraftan da dişler eski boyutuna geldiği anda daha dengeli yükler gelecek.
Hmm. Yani önce onu durduracaksınız, gıcırdatmayı. Ondan sonra da bunları eski boyutuna getireceksiniz, değil mi hocam?
Aynen öyle. Aynı zamanda yani bu anlamda da dengeli yük getirmesini sağlıyor. Dolayısıyla o yükler aslında artık o dişlere zarar veremeyecek. Diş etlerini koruyacak, çene eklemlerini koruyacak.
Aa, evet.
Elbette bu aşamadan sonra çene eklemlerinde bazı sorunlarımız oluşuyor.
Hı hı.
Bu aşamaya geçmiş. Diş etlerinde hasarı gelişmiş diyorum ya, çene eklemlerinde rahatsızlık vermiş diyorum ya.
Tabii canım. Aynen, diş, diş diye bir şey kalmamış neredeyse. Evet.
Bu aşamadan sonra hastalar çene eklemlerinde rahatsızlık, ağrılar falan oluşuyor. Bu tür durumlarda da çene dişlerin sorunlarını teker teker ele aldıktan sonra çene ekleminin tedavisi gerekebilir. Ama ilk önce diş sorunları.
Hı.
Sorunun ana kaynağı diş sorunları ve sonra çene ekleminin tedavisine geçmemiz gerekebilir. Bu anlamda çene kaslarına botoks uygulanabiliyor.
Ha, botoks.
Veya da çene eklemi içerisindeki ağrıya sebep olan sıvının değiştirip yeni kayganlaştırıcı sıvı geliştirilebiliyor.
Evet.
Yeniden enjeksiyonu yapılabiliyor. Veya da dediğim gibi diş tedavileriyle anatomik dolgular, kaplamalar, eski pozisyonuna tekrar getirmeler gelişebiliyor. Dolayısıyla e, psikolojik destek psikoterapi anlamında gerekebiliyor. Veya da diş bu tür durumlarda yüz aşırı baskı olduğu için yanak aşırı önde olmuş oluyor. Dudak da ön dişleri de bu, bu durumlarda ön dişleri de dışarıya doğru yelpaze gibi atıyor. O tür durumlarda dudaklar ön plana çıkmış oluyor. Aslında hani e, bu tür durumlarda da dişlerin tedavisiyle dudakların, e, yüzün estetiğini de e, katkıda bulunmuş oluyoruz.
Yani normal oranına dönüyor yani.
Elbette.
Şimdi bir izleyicimiz hocam şöyle bir şey yazmış. kırk yedi otuz üç ile biten izleyicimiz. Benim de diş gıcırdatma sorunum vardı. Önce botoks yaptırdım. Biraz iyileşti. Fakat doktorum bir de plak kullanmamı söyledi. Şimdi plak yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım diye soruyor hocam izleyicimiz.
E, diş sıkma için veya gıcırdatma için plaklarda tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Ancak şimdi e, botoks uygulamasıyla hastaların ağzında hani plaktan dolayı bir fazlalık, gece uyurkenki işte e, yutma refleksi, yutma korkusu veya ağızda bir fazlalık hissi olma, yani çıkarıp atıyor.
Çıkarıp atanlar da oluyordur.
Bir de bazen dişler eski post, dinamik bir yapı olduğu için dişler yer değiştiriyor. Dolayısıyla plak uzun süre takılmazsa bir süre sonra uymuyor da zaten. Aynı o dişlere uymuyor.
Aa.
O yüzden hani ben şu anda o botoksun yararlı bir tedavi olduğunu görebiliyorum ve dolayısıyla altı sekiz aylık o stres döneminin geçinceye kadar ki ve aşırı hasar verilinceye kadar ki durumda bir destek tedavisi olarak görebiliyorum. O yüzden de bu tedaviyi de önerebiliyorum açıkçası.
Hocam kısaca bir şey soracağım, sonra başka bir soruya geçeceğim.
Buyurun lütfen.
Almanya'dan izleyicimiz yazmış. Diyor ki bahsettiğiniz hocam e, tedavi hem dişlerin boyunun uzatılması hem de e, botoks tedavisi ne kadar sürer yaklaşık olarak diyor.
Şöyle, botoks tedavi tek seans.
Ha bir biz
Belki bir on gün sonra ikinci bir seans daha olabilir.
hı hı.
Asıl ana sorunlardan bir tanesini çözülüyor. Bir de bir tane daha sorunuz vardı.
Ee, şey dişlerin hani yükseltilmesi dediniz ya.
Ha, yükseltilmesi. Bakın, anatomik dolgularla eğer yükseltilmesi tek seans.
O da tek seans.
Tek seans. Eğer ki kaplamalar gerekirse bu tür durumlarda veya başka tedavi bir
Yani birkaç gün.